Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Yine harika bir modelle sizlerleyim. Modelim çok güzel, arpa boncuklu bir model. Namaz başörtüsüne şöyle ilk sırasının bir kısmını hazırladım. Dilerseniz başlayalım. Modelimiz iki sıralı. Modelime kaldığım yerden devam ediyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya girdim. iki, iki, iki kapattım. dört zincir çektim. Trabzan arkasına girdim, kapattım. iki sefer tığıma doladım. Aynı kutuya ikinci trabzanı yaptım. dört zincir çektim. Trabzan arkasına girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya girdim. iki, iki, iki kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzan arkasına girdim, kapattım. iki sefer tığıma doladım. Aynı kutuya ikinci trabzanı yaptım. dört zincir çektim. Trabzan arkasına girdim, kapattım. dört zincir, iki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya girdim. iki, iki, iki kapattım. dört zincir çektim. Trabzan arkasına girdim, kapattım. iki sefer tığıma doladım. Aynı şekilde ikinci trabzanı yaptım. dört zincir çektim. Trabzan arkasına girdim, kapattım. İlk sıramız bu şekilde. İkinci sıramı geçiyorum. İkinci sırama geçtim hanımlar. Birinci sıramda bu şekilde bıraktım. Başa aldım.
İkinci sıramı devam ediyorum. İki zincir çektim. Bir boncuk aldım. İlmeğin ilmeğimi boncuğun içinden bu şekilde geçirdim. İki sefer tığıma doladım. Aradaki zincire girdim. iki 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 kapattım. dört zincir çektim. Trabzan arkasına girdim, kapattım. bir dört zincir girdim, iki dört zincir girdim, üç bir sık iğne, iki üç dört beş. Son sık iğneyi aradaki zincire girdim. Tekrar iki zincir çektim. Boncuğumu aldım. İlmeğimi boncuğun içinden geçirdim. İki sefer tığıma doladım. Aradaki zincire girdim. iki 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 kapattım. dört zincir çektim. Girdim. bir iki üç. Yine girdim. Bir sık iğne, iki üç dört beş. Son sık iğneyi zincire girdim, kapattım. iki zincir çektim. Boncuğumu aldım, içinden ilmeğimi geçiriyorum. İki sefer tığıma doladım, aradaki zincire girdim. iki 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 kapattım. dört zincir çektim, girdim. bir iki üç. Ardından beş sık iğne giriyorum. bir iki üç dört beş. Son sık iğneyi zincire girdim, kapattım. Tamamlayıp dönüyorum. İkinci sıramı tamamlayıp döndüm hanımlar. Gerçekten de çok güzel bir model. Çok beğendim. İnşallah siz de beğendiniz. Beğenilmeyecek bir model değil hanımlar. Çok şık duruyor. Beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Başka bir videoda, başka bir modelde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.